Başla. Bugün sizlere Hızlı Endüstriyel Makine firmasının üretmiş olduğu Zigea marka yumurta kızartma makinesini tanıtacağız. Makinamızın açma kapama düğmesinden açtığımız zaman makinamız çalışmaya başlıyor. Bu şekilde bir yağ hortumunu yağ kabınıza koyacaksınız. Her yumurta pişirmede yağ pompalıyor tavalara. Zeytinyağı, ayçiçeği yağı vesaire yağlar. Sonra yumurtalarımızı makinamıza yerleştiriyoruz ve makinamız otomatik olarak yumurtamızı kızartacak ve düşürecek. Makinamız kabuğunu otomatik kırıyor, dışarıya atıyor. Oteller, moteller, pansiyonlar, restoranlar, kafeteryalar, zincir restoranlar, kahvaltı veren mekanlar için çok ideal bir makina. Yumurtalarımızı buraya 42 adete kadar koyabilirsiniz. Makinamızın yumuşak kızarmış yumurta ve sert kızarmış yumurta olarak iki modeli vardır. Biz şu anda yumuşak kızarmışı seçiyoruz ve makinamızın 10 düğmesinden makinamızın startını alıyoruz ve kalibrasyon ayarı yapıyor. Yumurta kalibrasyon ayarı. Makinamız 180 dereceye geldikten sonra otomatik olarak pişirmeye başlayacak. Şu anda haznesine yumurtanın bir tanesini aldı ve kalibrasyonunu yapıyor. Tava ısıları 180 dereceye geldiği zaman pişirmeye başlayacak. Otomatik olarak yükselmeye başladı şu anda. Makinamızın ısısı şu anda 170'lere geldi. Isı ayarını bulunca otomatik olarak makinamız sürekli olarak yağını veriyor şu anda. Ve ısıya geldi. Yumurtamızın bir yüzü kızarıyor. Gördüğünüz gibi kabuğunu yandan kırıp atıyor.
İkinci yumurtanın kalibrasyonunu yapıyor. Birinci yumurtamız bir tarafı kızardı. Diğer tarafı kızarıyor ve orayı çekti. Görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak kırıp atıyor. Ve şu anda ilk yumurtamızın 10 saniyesi kaldı pişmek üzere. Şu anda yumuşak kızarmış yumurta pişiriyoruz. 2, 1 ve 0. İlk yumurtamız pişti. Yumuşak kızarmış olduğu için sarısıyla görmüş olduğunuz gibi. Ve tuzunu, karabiberini attıktan sonra ağız tadıyla sıcak kızarmış yumurtamızdan yiyebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli pişiriyor. İkinci yumurtamız da görmüş olduğunuz gibi servise hazır. Dumanı üstünde sarısıyla
Hı hı. Harbi çok lezzetli.
müşteriye servis etmek üzere. Şu an üçüncü yumurtamızı kızartıyoruz. Oteller, moteller, restoranlar, zincir restoranlar, kahvaltı veren iş yerleri, müesseseler için çok ideal. Üçüncü kızarmış yumurtamızı da sarısıyla beraber görmüş olduğunuz gibi pişirdiler. 3 kişilik yumurtayı 1,5 dakikada dördüncü yumurtamız pişmek üzere. Şu anda beşinci yumurtamızı pişiriyoruz. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye.
Beşinci yumurtamız da görmüş olduğunuz gibi servise hazır. Sıcacık, dumanı tütür. Sert kızarmış yumurtayı seçtiğimiz zaman 8 saniye pişirme süresi uzun oluyor. Bu sarısı biraz daha pişiyor. Görmüş olduğunuz gibi biraz daha katı. İki alternatif, yumuşak ve sert olarak müşterinin ağız tadına göre makinamız seri olarak test edilmiş, bütün testleri yapılmış, bütün belgeleriyle beraber randımanı test olmuş, kalitelenmiş ve piyasaya arz edilmek üzere şu anda hazır durumdadır. Zigea marka yumurta kızartma makinesi. İşlerinizde hem maliyet açısından hem seri üretim açısından hem teknoloji yakalama açısından gayet lezzetli. Gördüğünüz gibi bu sert yumurta olduğu için sarısını cıvık vermiyor.
Bu sert, bu yumuşak.
Tabii tekrar yumuşak kızarmış seçebilirsiniz. Burasını tekrar yumurta doldurarak sabahları kahvaltı servislerinde kullanabileceğiniz bir makine. Makinamız 3 yıl garantili olup ömür boyu yedek parça temini garantisi vardır. Hızlı Endüstriyel Makine ve Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi 10 yıldan beri faaliyet gösteren 57 devlete makine ihracat etmiş olan bir firmadır.
Uzun süredir Ar-Ge'mizde olan bu cihazımızı ülkemize hayırlı olsun. Değerli siparişlerinizi bekleriz, müşterilerimizi bekleriz. Yumuşak seçmiştik. Yumurtasıyla beraber veriyor. Çok lezzetli, tadı kıvamında. 7/24 satış sonrası servis, bakım, onarım mevcuttur. Bizi izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.